Paran mı yok çünkü özgüvenin eksik, yoksa özgüvenin mi yok çünkü paran eksik? İşte seni ters köşe eden soru bu. Çünkü çoğu insan yıllardır aynı yalanı yaşıyor. Çok param olursa kendime güvenirim. Ama gerçek şu. Paran yok çünkü özgüvenin yok. Düşünsene, patronunun sana verdiği maaş aslında özgüveninin karnesi. Sen ne kadarına razıysan o kadarını alıyorsun. Hak ettiğimi alamıyorum diye isyan eden insanların çoğu aslında kendi değerini kendisi küçültüyor. Patronunun sana biçtiği fiyat, senin kendi zihninde koyduğun fiyatın aynası. Çünkü kendine güvenmeyen bir insan masaya oturup hakkını isteyemez. Biraz daha sertleşelim mi? Çoğu kişi yatırım yapmıyor çünkü parasının olmadığını düşünüyor. Hayır, asıl sorun paran değil, yüreğin küçük. Sen kendi kararına güvenemediğin için küçük bir adım bile atmıyorsun. Çünkü özgüvenin olmadığı yerde hep bahaneler olur. Riskli, zaman değil, param az, kaybederim. Fırsatlar önünden geçerken sen hala başkalarının hayatına bakıyorsun. Kendi potansiyelini görmeye özgüvenin yetmediği için başkalarının başarılarını izlemekle oyalanıyorsun. Şimdi sana bir şey sorayım. Bir milyonerin cebinden tüm parasını alsak ama özgüvenini elinden almasak, sence yine zengin olabilir mi? Yüzde doksan dokuz evet. Çünkü özgüveni fırsatı görmesini ve yeniden inşa etmesini sağlar. Peki tersini yapalım. Birine milyon dolar verelim ama özgüveni olmasın. Ne olur? Birkaç yıl içinde o parayı kaybeder. Çünkü özgüven yoksa cesaret yok, vizyon yok, koruma içgüdüsü yok. Parayı elinde tutamaz. Özgüven, finansal başarıda görünmez motor gücüdür. O olmadan hiçbir şey çalışmaz. Düşünsene, özgüveni olmayan biri hayal bile kuramaz. Daha başlamadan kaybetmiştir. İşte bu yüzden özgüvenin yoksa para kazansan bile uzun süre sende durmaz. Senin sınırını banka değil, özgüvenin çizer. Bu seride sana göstereceğim şey şu. Finansal geleceğini değiştirmek için önce zihnindeki kilidi kırmalısın. O kilidin adı özgüven. Para dediğin şey dışarıda değil, önce içeride başlar. Çünkü para aslında senin kendine duyduğun inancın aynasıdır.
Kendine şunu sor. Bugün aldığın maaşı gerçekten sen mi seçtin yoksa birileri mi sana dayattı? Çoğu insan cevabı patronunda arıyor. Bana az maaş veriyor diyor. Hayır, maaşını patron değil, senin özgüvensizliğin belirliyor. Çünkü sen kendi değerini bilmiyorsun. Bak, bir pazarlık masasına oturduğunu düşün. Karşında işveren var. Sana bir teklif sundu. Senin içinden ben daha fazlasını hak ediyorum diye bir ses yükseliyor. Ama dudakların kıpırdamıyor. Çünkü özgüvenin yok. Sonra tamam olur diyorsun. İşte o an maaşını sen değil, özgüvensizliğin belirlemiş oluyor. Patron sadece bunu kağıda döküyor.
Daha sert bir şey söyleyeyim mi? Sen aslında yıllardır kendi hayatını ucuza satıyorsun. Her sabah işe gidip enerjini, emeğini, zamanını veriyorsun. Karşılığında aldığın şey ise kendi değerinden çok daha düşük. Bu sadece parayla ilgili değil. Hayallerini, potansiyelini, yeteneklerini ucuza veriyorsun. Çünkü senin içinde ben daha fazlasına layığım diye haykıracak bir özgüven yok. Biraz düşün. Bir şirket aynı pozisyonda iki kişiyi işe alıyor. Biri yüksek özgüvenle geliyor, maaş konusunda net konuşuyor, kendini ifade ediyor. Diğeri sessiz, aman işim olsun da maaş önemli değil diyor. Aynı işi yapıyorlar ama maaşları farklı. Neden? Çünkü işveren ikna değil, özgüven satın alıyor. Çalışanın kendi değerine inancını ödüllendiriyor. Bu yüzden yıllarca aynı maaşla çalışıp beni görmüyorlar diye şikayet eden insanlara şunu söylemek lazım. Onlar seni görüyor ama sen kendini görmüyorsun. Senin değerini önce senin kabul etmen lazım. Özgüvenin yoksa başkaları sana değer biçmeye devam eder. Ve emin ol, başkalarının sana biçtiği değer her zaman senin hak ettiğinden daha düşük olur. Kendi değerini bilmediğin sürece seni herkes kullanır. Maaşın sadece bunun en basit göstergesidir. Senin cebine giren para aslında özgüveninin piyasa fiyatıdır. Daha doğrusu senin kendine biçtiğin fiyat.
Düşünsene, hayat karşına binlerce fırsat çıkarıyor ama sen farkında bile değilsin. Neden? Çünkü özgüvenin yok. Özgüvensiz insan fırsatları göremez, görse bile yaklaşamaz. Telefonunda kaydırırken başka insanların başarılarını izliyorsun ama kendi hayatın için tek bir adım atmıyorsun. Bir iş fikri çıkıyor, bir yatırım fırsatı beliriyor ama sen hala ben yapamam diye kendi kendini susturuyorsun. Ve farkında değilsin ama bu duruş seni her gün geri çekiyor. Bak, fırsatlar sadece şansa bağlı değildir. Onlar her zaman vardır ama gözleri onları görmek için eğitilmiş insanlar yakalar. Özgüveni olmayan biri fırsatı geldiğinde bile tıpkı bir hayal görmüş gibi gözlerinin önünden kayıp gittiğini fark etmez. Belki başka zaman diyerek erteler, bir daha geri dönmez. Bir fırsatın peşinden gitmek cesaret ister, risk ister, inanç ister. İşte özgüven eksikliği tüm bunları çalıyor. Biraz daha sertleşelim. İnsanlar her sabah aynı yoldan işe gidiyor, aynı iş yerinde çalışıyor, aynı rutini sürdürüyor. Sosyal medyada başkalarının hayatlarını izliyor, hayatının kontrolünü başkasına bırakıyor. Ve sonra şikayet ediyor. Fırsat önümden geçiyor ama yakalayamıyorum. Hayır dostum, fırsat senin önünden geçiyor çünkü sen onu görmeye cesaret edemiyorsun. Senin gözlerin, senin inancın, senin özgüvenin kapalı.
Bir iş fikri, yatırım, yeni bir bağlantı, hepsi orada ama sen hala bekliyorsun çünkü kendine güvenmiyorsun. Her ya başarısız olursam sorusu seni durduruyor ve her duraklama başkalarının senin önüne geçmesini sağlıyor. İnsanlar risk alıyor, kazanıyor, büyüyor, sen ise başkalarının başarılarını izlemekle yetiniyorsun. Şimdi bir senaryo düşün. Önünde iki yol var. Birisi parlak ışıklı, fırsatlarla dolu, diğeri karanlık, sıradan ve güvenli. Özgüveni olan kişi parlak yola atlar. Özgüvensiz kişi karanlık yolda sürünmeye devam eder. Bu sadece metafor değil, hayatın realitesi. Özgüvensiz biri parlak yola bakar, hayranlıkla izler ama asla oraya adım atamaz. Fırsatlar sessiz değildir, gürültüyle gelmez, çoğu zaman gözlerinin önünde durur ama sadece görebilenler alır. Özgüveni olmayan biri ise farkında olmadan kendi gözlerini kapar. Her kaydırma, her bekleme, her erteleme sana kaybettirdiği yılların hesabını yapmaz. Unutma, fırsatların önünden geçmek sadece şans değil, özgüvenin yokluğunun bir göstergesidir. Sen fark etmeden hayatın en değerli anları gözlerinin önünde kayıp gidiyor. Ve her kayıp sana neden sorusunu sordurtacak ama cevabı sadece senin cesaretinde gizli.
Birçoğumuz sürekli aynı bahaneleri üretir. Param yok, zamanım yok, bilgi eksik ama gerçek şu. Para eksikliği bahane üretenlerin en büyük maskesidir. İnsanlar gerçekten yatırım yapmak isterse küçük adımlarla bile başlar. Özgüveni olmayan kişi cesaretini ve inancını kaybettiği anda paranın çok ya da az olmasını gerekçe yapar. Çünkü risk almak özgüvenin olduğu yerde cesaretle gelir. Özgüveni olmayanın elinde milyon dolar da olsa yine hareketsiz kalır. Bak, bir örnek. Aynı yatırım fırsatını iki kişi görüyor, biri özgüveni yüksek, bu fırsatı deneyeceğim diyor. Küçük bir sermaye ile başlıyor, öğreniyor, büyüyor. Diğeri ise sürekli param yetmez, kaybederim diyerek adım atmıyor. İşte fark burada. Para değil, yüreğin belirliyor kazanıp kazanamayacağını. Düşünsene, insanlar yatırım hakkında saatlerce konuşur, podcast dinler, eğitim alır ama harekete geçmez. Neden? Çünkü içlerindeki güven eksik. Her ya kaybedersem sorusu onları durdurur. Bu soruyu soranlar yatırımın büyüsünü asla görmez. Çünkü özgüven eksikliği fırsatları gölgeleyen bir sis gibi üzerlerine çöker. Biraz daha sertleşelim. Para kazanmanın yolları sınırsızdır ama insanlar hala param yok der. Onlar risk almaktan korkar, fikirlerini paylaşamaz, yatırım yapamaz, yeni işlere girişemez. Oysa özgüven risk almanın ve başarının en büyük tetikleyicisidir.
Özgüveni olmayan kişi gözünü karartamaz, elini taşın altına koyamaz, fırsat kapısını çalamaz. Düşünsene bir yatırımcı sahnesi. Önünde bir fırsat masası var. Bir tarafında yüksek risk ama yüksek kazanç, diğer tarafında güvenli ama düşük kazanç. Özgüveni olan kişi riskli tarafta duruyor ve kazanıyor. Özgüvensiz kişi güvenli tarafta bekliyor ve hiçbir şeyi elde edemiyor. Paranın büyüklüğü burada rol oynamıyor. Rol oynayan şey yüreğin, cesaretin ve özgüvenin. Bir başka açıdan bak. İnsanlar genellikle başkalarının yatırım hikayelerini hayranlıkla izlerler. Bak kazanmışlar, çok akıllılar derler. Ama gerçek şu ki onları diğerlerinden ayıran tek şey özgüvenli adım atmalarıdır. Başkalarının kazandığı şeyleri izleyen kişi kendi hayatında hiçbir şey değiştiremez. Çünkü cesareti yok ve özgüven eksikliği insanın kendi potansiyelini küçültmesine sebep olur. Unutma, yatırım yapabilmek sadece parayla ilgili değil. Bu özgüven ve cesaret işidir. Parayı hazırlayan, yolunu açan sen değilsin. Cesaretini ortaya koyan sensin. Ve cesaretin yoksa bahaneler sonsuza kadar senin en iyi arkadaşın olur.
Birçoğu zenginliği sadece banka hesabıyla ölçer. Ama gerçek şu: para, duruşun kadar güçlü değilse hiçbir anlam taşımaz. Cebinde milyonlar olabilir ama özgüveni eksikse hala kendini fakir gibi hissedersin. Korkak adımlar, tereddütler, başkalarının onayını arayan davranışlar. Bunlar paranın en değerli varlığını, yani kontrolünü yok eder. Düşünsene, aynı servete sahip iki kişi var. Biri özgüveni yüksek, duruşu sağlam, kararlarında kararlı, diğeri ise kendi güvensizliğinin esiri. Sürekli kaybetme korkusuyla hareket ediyor. Hangi kişi servetini büyütür, hangi kişi kaybeder? Tabii ki duruşunu paranın önüne koyan kişi. Çünkü özgüveni olmayan birinin elindeki para sürekli sızar. Bak, özgüveni düşük insan her zaman başkalarının sözünü dinler. Bunu al, şunu yapma, böyle yatırım et derler. Ve o kişi kendi iç sesini susturur. Böylece fırsatları kaçırır, kazançları göremez, hatta var olan servetini kaybetmeye başlar. Çünkü özgüveni yoksa karar verirken sürekli dış etkilerle sallanır. Biraz daha provoke edelim. İnsanlar zenginliğe sahip olmayı hayal eder. Ama çoğu sadece pasif izleyici olur. Banka hesabı artabilir ama duruşları değişmez. Korkak adımlarla yürüyen biri serveti olsa bile yaşamını kısıtlar. Zenginliği hissetmek için sadece para yeterli değildir. Kendini ve duruşunu parayla hizalamalısın. Düşünsene bir sahne. Lüks bir araba, büyük bir ev, tatil fotoğrafları. Görsel olarak her şey var ama sahibinin gözleri korku ve kaygıyla dolu.
Bir başkası daha mütevazi bir yaşama sahip ama duruşu sağlam, kararları net ve özgüveni yüksek. Kim daha güçlü, kim daha etkili? Cevap basit. Özgüveni yüksek kişi. Çünkü zenginlik önce kafada, sonra cebinde başlar. Bir başka açıdan bak, İnsanlar genellikle paraya odaklanır ama parayı nasıl yöneteceklerini düşünmez. Özgüveni olmayan biri, serveti olsa bile yanlış kararlar verir. Başkalarının yönlendirmelerine boyun eğer ve hızla kaybolur. Oysa özgüveni olan kişi parayı bir araç olarak görür, onu büyütür, yönetir ve fırsatları çeker. Şimdi bir soru sorayım. Cebinde yüz bin dolar olsa ve özgüvenin olmasa bu para sana ne kazandırır? Büyük ihtimalle sadece kaygı, stres ve korku. Ama özgüveni yüksek biri aynı miktarı alırsa bunu büyütebilir, fırsatları görebilir ve kontrolü elinde tutar. İşte fark burada. Zenginlik önce duruşta, para sadece bunu destekler.
Paranı bir kenara koy, özgüveni olmayan birinin serveti uzun sürmez. Düşünsene, bankada milyonlar var ama kendine güvenmiyorsun. Hangi yatırımı yapacağını bilemiyorsun. Fırsatları görmüyorsun, her tavsiyeye kulak kabartıyorsun. Sonuç mu? Paran akıp gidiyor, senin elinde sadece kaygı kalıyor. Özgüveni olmayan kişi parayı koruyamaz. Her küçük karar bile riskli bir kumardır. Düşünsene, elinde küçük bir sermaye var, yatırım yapman gerekiyor. Özgüveni olmayan kişi, ya kaybedersem diyerek bekler, başkalarının yönlendirmelerine boyun eğer ve en güvenli görüneni seçer. Ama güvenli gözüken çoğu zaman uzun vadede kazandırmaz. Çünkü özgüven olmadan doğru zamanda doğru hamleyi yapmak imkansızdır. Biraz daha provoke edelim. İnsanlar zenginliğin sadece sayılardan ibaret olduğunu düşünüyor. Yanılıyorlar. Zenginlik sadece parayı kazanmak değil, onu koruyabilmek, büyütebilmek ve fırsatları görebilmektir. Özgüveni olmayan bir kişi tüm kazanımlarını kaybetmeye mahkumdur. Çünkü parayı doğru yönetmek cesaret ve kendine güven ister. Düşünsene, iki yatırımcı. Biri özgüveni yüksek, risk alıyor, hata yapıyor ama hızlı öğreniyor. Diğeri korkak, çekingen, her tavsiyeye itaat ediyor. Kim kazanıyor? Tabii ki özgüveni olan. Çünkü para tek başına iş yapmaz. Onu yönlendirecek kişi güçlü değilse servet hızla erir. Bir başka açıdan bak. Sosyal medyada gördüğün zenginlerin çoğu sadece şanslı değil, aynı zamanda özgüvenleri sayesinde risk alabilen, adım atabilen, karar verebilen insanlar. Sen sadece izlemekle yetiniyorsan, onlar ilerlerken sen yerinde sayıyorsun. Özgüvensizlik servetin düşmanıdır. Farkına varmazsan cebindeki para da bir gün kaybolur.
Şimdi bir örnek daha. Elinde küçük bir iş var, para kazandırıyor ama yatırım yapmak için özgüvenin yok. Her fırsatı kaçırıyor, başkalarının önerilerine boyun eğiyorsun. Ay sonunda cebine giren miktar küçük kalıyor, kazancın büyümüyor. Özgüvensiz biri için bu döngü sonsuzdur. Kazanır, kaybeder, şikayet eder, harekete geçmez. Unutma, özgüven yoksa para sadece geçici bir yanılsamadır. Banka hesabın dolu olsa bile her gün biraz daha fakirleşiyorsun. Çünkü gerçek servet, parayı elinde tutma, büyütme ve fırsatları görme yeteneğinden gelir ve bu yetenek sadece özgüvenle mümkündür. Eğer bu videoyu izlerken bir yerde kafana tokat gibi oturduğunu hissettiysen, şimdi harekete geçme zamanı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Çünkü burada paylaştığım her içerik senin özgüvenini ve finansal gücünü artıracak. Unutma, izlemek seni değiştirmez, adım atmak değiştirir. Hadi, şimdi kendi hayatının patronu olma zamanı.